Eylül ayında S serisinin yeni neslini tanıtan Mercedes'in Maybach logolu araçları ortaya çıkarması da uzun sürmedi. Yeni nesil Mercedes Maybach S-Serisi daha da gelişen konfor özellikleriyle Bentley ve Rolls-Royce gibi markalara kafa tutuyor. Maybach arması yeni modele bazı tasarım farklılıkları getirmiş olsa da genel olarak S serisi görünümü korunmuş. Ön panjur, tamponlar, kapıların alt çizgisi ve cam çerçevelerinde ekstra krom kullanımı, C sütunlarına eklenen logolar ve çift renkli olarak alınabilen gövde öne çıkan yenilikler. Ayrıca araçta farklı tasarıma sahip 19, 20 ve 21 inç çaplı jantlar kullanılıyor ve kaput üzerine de yeni bir çıta eklenmiş. Peki sizce hangisi daha güzel görünüyor? Bentley Flying Spur mu? Rolls-Royce Ghost mu? Yoksa Mercedes Maybach S serisi mi? İç mekanda da S serisinin bir kopyası olan model uzun aks mesafeli S serisinden bile 18 cm daha uzun aks mesafesine sahip olduğundan arka koltuk yolcuları daha da bol hacme sahip. Gösterge tablosu ve dokunmatik ekranların tamamında farklı grafikler kullanılırken pedal setinden koltuk sırtlıklarına, özel yastıklardan trim parçalarına kadar her noktada Maybach logoları görmek mümkün. Adaptif süspansiyon sistemi yeniden ayarlanan otomobilde aktif ses iptali kullanılırken izolasyon malzemeleri de daha bol kullanılmış. Arka koltuklar arasında yer alan buzdolabının soğutma sıcaklığı ayarlanabilen Maybach S serisinde koltuklar arasında sunulan tablete Android uygulamaları indirilebiliyor. Aracın sunduğu yeniliklerden birisi de kapıların üstüne tavana eklenen kumandalar. Bu düğmeler sayesinde arka kapılar elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor. Üstelik zahmet etmek istemezseniz aynı iş sürücü koltuğundan da yapılabiliyor. Arka yolcuları sürekli tarayan lazer ışınları 253 LED üniteye sahip ışıklandırmanın yönü ve şiddetini yolcunun baktığı yöne doğru ayarlayabiliyor. Üstelik aynı ışınlar emniyet kemerini yolculara sunan otomatik kolların ne zaman uzatılması gerektiğine de karar verebiliyor. 18 adet hava yastığı sunan otomobilin arka koltukları yatırılabildikleri gibi sırt, oturak ve baldır masajı fonksiyonlarına da sahip. Ayrıca ısıtma ve soğutma fonksiyonları da standart olarak sunuluyor. Otomobilin 1750 Watt çıkış gücü sunan Burmester ses sistemi 30 hoparlöre sahip. İlk etapta 8 silindirli 4 litre hacimli motorla ve 4 tekerlekten çekiş sistemiyle sunulacak olan Mercedes Maybach modelleri 500 beygirin üzerinde güç üretebiliyor. Hafif hibrit sistem sayesinde 21 beygir ek güç gerekli durumlarda sağlanabiliyor. İlerleyen dönemde 3 litre hacimli benzinli motorla donatılan şarj edilebilir hibrit ve 6 litre hacimli V12 motorla donatılan versiyonlarında satışına başlanacak. Bütün araçlarda 9 ileri vitesli otomatik şanzıman standart olarak sunulacak. Ulaşamayacağımız bir modelin tanıtımını da bu şekilde bitirdik. Sizce Maybach arması standart S serisi modellerinden yeterince farklı mı? Yoksa biraz daha yenilik bekler miydiniz? Cevapları yorumlarda verebilirsiniz.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, ayrıca bizleri sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.